Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınlamış olduğu yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı için örnek sorularımız var. Öğretmenlerimiz buradan muhakkak soruları alacaktır. Lütfen dikkatle dinleyelim. Sevgili öğrencilerim, birinci sorumuz: aşağıda verilen kartlar her grupta eşit kart olacak. Bakın altı tane olduğu için zaten üçerli olacak ve her grupta tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde gruplara ayrılacaktır. A kaçtır diye söylüyor. Sevgili öğrencilerim, aynı grup bakın buraya getirdim. Eksi sekiz artı on eksi iki. üçünü alıyorum. Bakın üç tane burada, üç tane burada alıyorum. Eksi sekiz artı on eksi iki on. Bakın artı iki sıfır. Sonucu sıfır yaptı. Geriye kalan ne kaldı? altı kaldı. A kaldı ve eksi beş kaldı. altıdan beş çıktı, bir kaldı. A ile toplanmış. Şu kısım ne oldu? sıfıra eşitlemek için bir ile A'nın toplamı sıfır ise bir ile ne olması lazım? A'nın eksi bir olması lazım sevgili öğrencilerim. Şimdi birleşme özelliği ile ilgili bir sorumuz var. Toplama işleminin birleşme özelliğinin kullanıldığında üçgen hangisi olur diye sormuş. Bakın şurada eşitliğimiz var. Dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Artı beş artı beş var. Eksi on beş eksi on beşe bakın. Kırmızı kırmızı gösterdim. Artıyı mavi mavi gösterdim. Eksi sekiz bakın yeşille işaretledim. Yalnız kalmış. Üçgen yalnız kalmış. O zaman üçgenimiz ne eşittir? Eksi sekize eşittir. Bu kadar basittir sevgili öğrenciler. Evet, aşağıda verilen küpün altı tane yüzeyi var. Karşılıklı yüzeylerinde yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmiymiş. Burada verilmiş. Ben aşağıya işlem olarak yaptım. Böyle olduğu zaman karşılıklı. Bakın ikinin altında karşısında ne olması lazım? iki ile mesela kareyi çarptığımızı düşünelim. Karşısında eksi yirmi olacakmış. Yani ikinin karşısında ne olur? Eksi on olur. Eksi beşin karşısında bakın üçgen yaptım. Çarptım eksi yirmi olması için ne olur üçgen? Artı dört olur. Artı birinde de karşısında yıldız olsun. Çarptığımızda eksi yirmi olması için yirmide pardon yıldızda ne olur? Eksi yirmi olur. Bunları sevgili öğrencilerim buluyoruz. Toplamını sorarsa eksi yirmi altı yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yani karşılarında eksi on var, artı dört var, eksi yirmi var sevgili öğrenciler. Evet, bu da üstsüz ifadeler çok kolay. Eksi üç, eksi üç, eksi üç, eksi üç, on tane çarpıldığı için eksi üçten on tane varsa ne yapıyorduk? Eksi üç üzeri on diye cevabımızı işaretliyoruz. Devam ediyoruz yine bakın burada. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı dört dakikada bir derece azaltmakta. Bakın dört dakikada bir derece azaltıyormuş. Fırın ise on dakikada iki derece artırmakta. otuz santigrat derece mutfağın sıcaklığı yirmi dakika sonra kaç derece olur diyor. Bakın yirmi dakika bizim işlemimiz. dört dakikada bir derece vantilatör azaltırsa yirmi dakikada bakın beş katı beş derece azaltır. Yani eksi beş derece buradan gelir.
Fırın on dakikada iki derece artırırsa yani artı iki. yirmi dakikada bakın iki katı olacak. Artı ikinin artı dört derece bu yapar. Hazır sıcaklığı mevcut sıcaklığı otuz dereceydi. Eksi beş vantilatör artı dörtte fırın geldiğinde bakın ne oluyor? bir derece düşecek. otuz eksi birden yirmi dokuz derece olmuş olur mutfak sevgili öğrenciler. Şu bölgeyi kesirli olarak kaçtır diye sormuş. Ama bakın sıfırla eksi bir arasını kaça bölmüş? sekize bölmüş. Aşağıya bakın gösterdim ayrıntılı bir şekilde nasıl olur? Eksi sekize, sekize böldüyse her biri bir bölü sekiz. Ama sıfırdan eksiye doğru giderken eksi bir bölü sekiz, eksi iki bölü sekiz, A'nın olduğu nokta eksi üç bölü sekizdir. Aradığımız cevap eksi dört bölü sekiz, beş bölü altı bölü yedi bölü sekiz, eksi sekiz bölü sekiz de eksi birdir sevgili öğrencilerim. Diğer senaryomuzda devirli e, sorular. Bunu daha şu an görmemiş olabilirsiniz sınıflarda. Bu hafta ve önümüzdeki hafta göreceğiz. E, yazılılar e, yirmi üç Ekim ile bir Kasım arasına göre ayarlandığı için bunu örnek olarak vermiş. Muhtemelen iki hafta içinde buraya gelmiş olacaksınız. Devirli işlemlerde ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim? Bakın sayımızı aynen yazıyorduk. on beş virgülden sonraki kısmımız. Üzerinde çizgi olan kadar dokuz, olmayan bir tane olduğu için sıfır yazıyorduk. on dört bölü doksan bu şekilde cevabımızı buluyoruz. Evet, küçükten büyüğe sıralama sormuş. Buraya dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Paydalar her birinin farklı olduğu için işlem yapamayız. Paydaları eşitleriz. iki bölü üçü dört ile, bakın dördü üç ile, on ikiyi bir ile, altıyı iki ile genişlettiğimizde ne oldu? Eksi iki bölü üç, sekiz bölü on iki, üç bölü dört, eksi dokuz bölü on iki, beş bölü on iki aynen kaldı. bir bölü altı da iki bölü on iki. Bunlar eksi şekilde. Sevgili öğrencilerim, kesirler eksi olduğunda bu sefer büyük olan kesir küçük, küçük olan kesir büyük olacak eksi olduğu için. Yani eksi dokuz bölü on iki en küçük. sekiz bölü on iki ondan büyük, beş bölü on iki ondan büyük, iki bölü on iki ondan büyük olacak eksi olduğu için. Bunların da ilk hallerini eksi üç bölü dört, eksi iki bölü üç, beş bölü on iki, bir bölü altı şeklinde küçükten büyüğe sıralarsınız sevgili öğrenciler. Yani şimdi diğer senaryolara geliyoruz. Bunu az önce çözmüştük sevgili öğrencilerim. Direkt e, buraya yazıverdim. Bunu da ne yaptık? Az önce bu soruyu çözmüştük. E, en küçük olan eksi yirmi, en büyük olan artı e, dört şeklinde bulmuştuk. Burada da bakın bu sefer çarpmaları istemiş. Eksi yirmi ile artı dört çarptığınızda eksi artı sonuç eksi olur. yirmi ile dört çarparsınız seksen. Sonuç eksi seksen olur sevgili öğrenciler. Şimdi buraya dikkat edelim. A ve B kutuları verilmiş. A ve B kutularına verilen iki üst ifadenin yeri A kutusunda negatifler, B kutusunda pozitifleri koymuş. Birer tane yanlış yapılmış. Hangilerinin yeri değiştirmesi lazım? Bakın eksi iki üzeri üç ne yapar? Ee, üzeri e, tek sayı olduğunda ne olur? Eksi olarak kalır. Bakın negatiftir.
Eksi birin üzeri bakın tek sayı olduğunda eksi bir, eksi bir, eksi bir, beş defa çarptığımızda sonuç yine negatif çıkar. Üzerine çift sayı olması lazım. Parantez içindekini pozitif yapması için. Bakın üzeri altı olunca ne oldu? Pozitife çevirdi. Bir kere bu kutunun içerisinde bakın farklı olan bu olmuş oldu. Buraya geldiğimizde bakın eksi üzeri tek sayı olduğu için eksi beş üzeri üç eksidir. Dışında da eksi olduğu için bakın bu sefer ne oldu? Pozitife döndü. dokuz üzeri yedi zaten pozitif. Eksi üç üzeri iki parantezin dışında iki olsaydı eksi üç çarpı eksi üç artı dokuz olacaktı. Fakat parantez olmadığı için sonuç negatiftir. O zaman bakın bu kutuda negatif olan burası. Bu kutuda negatif olmasına rağmen pozitif olan burası. Yani eksi yedi üzeri altı ile eksi üç üzeri ikinin ne yapması lazım? Yer değiştirmesi lazım. Mutfak sorusunu ne yapmıştık? Az önce zaten çözmüştük sevgili öğrencilerim. Tekrar çözmeyelim. Aynı soruları tekrar yayınlamış. Evet. Eksi bir k bölü beş doğal sayısının ondalık kesiminin eksi iki olması için k yerine gelebilecek sayılar. Bakın k'nın yerine bizler sıfır yazdığımızda ne olur? Bakın on bölü beş olur, iki olur. K'nın yerine bakın bir yazdığımızda on bir bölü beş. iki yazdığımızda on iki bölü beş. Bakın bunlar hep iki. Şuradan itibaren ne oldu? Tam iki. iki nokta küsür, iki nokta küsür, iki nokta küsür, eksi on dört. Ne zaman on beş bölü beş oldu? Bakın tam eksi üçe denk geldi. Ondalık kısım artık ne olmuş oldu? Tam kısım sevgili öğrencilerim. Eksi üç oldu. Bize ne demişti? Tam kısım eksi iki olacak. Yani bunu kabul etmeyeceğiz. O zaman K ne olabilir sevgili öğrencilerim? Eksi onda dediğimiz gibi sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir ve dört olabilir diye söylersiniz. Evet, burada da şu eşitliği aşağıya tekrar yazdım bakın. Karenin en büyük, üçgenin en küçük olabileceği. Bakın karenin en büyük olması sekizden küçük en büyük kaç olabilir? yedi olabilir. Çok kolay değil mi? Bakın küçük. Burası da sevgili öğrencilerim en küçük olması için üçten büyük en küçük kaç olabilir? dört olabilir. Bunu zaten sizler kolaylıkla anlayacaksınızdır. Devam ediyorum. Evet. Bir şehirde sabah eksi beşmiş hava. Ne olmuş? Hava sıcaklığı on bir derece artmış. Kaç derece olur diyor. Eksi beş artı on bir derece sıcaklık artarsa ne olur? on birden beş çıkardığımızda artı altı derece sıcaklık olmuş olur. Yani bunu az önce zaten çözmüştük sevgili öğrencilerim. Bakın artı beş artı beş şu aradaki eşitliği gördüğümüzde eksi on beş eksi on beş eksi sekizde ne oldu? Bakın üçgene denk geliyor sevgili öğrenciler. Evet, buraya geldiğimizde şu işlemleri yapın, A ile B'yi bulun diye söylemiş. Eksi beş ile eksi üç çarpıyorum. Bakın eksi eksi artıya dönüştü. Çarpma işlemi artı on beş. Eksi artı negatif olacak işlemimiz bölü olduğu için sekizi ikiye bölüyorsunuz. dört eksi dört B'yi buluyoruz.
Bunu zaten az önce yapmıştık sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum şimdi. yirmi beş soruluk bir testte doğru sorular için artı dört, yanlış sorular için eksi iki puan verilmektedir. yirmi bir soruyu doğru, iki soruyu yanlış yapan kaç puan almıştır? Bakın yirmi bir doğru. Her soru dört puansa yirmi bir çarpı dört artı seksen dört. Boşlarda zaten bir etki yok. Yanlışlarda iki. iki tane yanlışı varsa iki çarpı eksi iki eksi dört yapar. Artı seksen dört. Evet, bunu eksi dördünü çıkardığımızda sevgili öğrencim, yani eksi dördü eklediğimizde seksen dört artı eksi dört seksen puan almış olacak. Yani şöyle düşünelim, seksen dört puan kazanmıştı. dört puan eksilerden iki eksiden gitti. seksen puana düşmüş oldu. Yine kolay bir sorumuz var. Eksi onun beş fazlası. Eksi ona beş eklerseniz bakın eksi beş yapar değil mi? ondan beş çıkartıyorsun ama işaret eksi. Sonra eksi üç katı. Eksi beş eksi üç. Eksi eksi çarpınca artı oluyor. beş kere üç on beş artı on beş cevabımızdır. Yine bunu da çözmüştük. Evet. Eksi iki tam dört bölü beş ondalık. Bakın burada ondalıklara çevirmek için sevgili öğrencilerim eksi iki tam dört bölü beş. Bunu onluk yapmak için ne yapıyorsunuz? iki ile genişletiyorsunuz. Eksi iki tam sekiz bölü on olmuş oluyor. Yani bakın eksi iki tam onda sekiz. Ne oldu hemen? Ondalık kısmını göstermiş olduk. Evet, bunu da yapmıştık zaten. Evet, virgülden sonra kısım yazıyoruz. on beş. Evet, ne yapıyorduk? Virgül olmayan, e, üzerine devretmeyen kısmı çıkartıyoruz. Devreden kısım kadar dokuz. Devretmeyen kısımda bir tane olduğu için sıfır yazıyorsunuz. on dört bölü doksanı buluyorsunuz. Bunu da zaten çözmüştük ve bitirmiş olduk. Evet, yedinci sınıf örnek sorularımız bunlar sevgili öğrencilerim. Ben kendim bundan hariç üç tane size klasik açık uçlu sorular hazırlayacağım. Onları da izlemeyi unutmayın. E, haftaya muhtemelen onları da yüklemiş olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.